Aman tanrım Mızraklı, duydun mu? Manifeste saldırıyorlar.
Ne? Manifeste mi saldırıyorlar? Ne oldu?
Manifest Esin. Esin'e saldırıyorlar. Dış görünüşüyle alay ediyorlar.
Ne? Nasıl yani? Bir kadını dış görünüşüyle zorbalıyorlar mı?
Aynen öyle. Yardımına ihtiyaçları var.
Aman tanrım, bugünün geleceğini tahmin etmiştim. Hadi gelin bakalım, hazırlanın. Savaşa gidiyoruz. <laughs> Kim ulan o manifest Esin'e saldıranlar? Kim lan Esin Bahat'ın dış görünüşüyle alay edenler? Ben buradayken buna izin verir miyim ha? Not on my watch.
Rules and I don't like it, damn it.
She gave her the finger. Sandra gave her the finger.
Sorry, Daddy.
Sandra gave her the finger?
Is that your business? When I'm talking to you, I look at you.
Not on my watch. Not on my watch will you disrespect another woman. Not on my watch. Because if you do it to her, you do it to me. And you don't have permission to disrespect me. Are we clear?
We are clear.
Thank you.
<laughs> Ben buna izin verir miyim? Ha? Öyle çaktırmadan hareket yapıp da kaçmanıza ben buna izin verir miyim? Not on my watch abla gibi. Burada gelirim masaya vurur. Not on my watch. Not on my watch. Koyayım derim. Not on my watch first. <laughs> Sizin de işinizden geçerim oğlum burada. Bak beni karşınıza almayacaktınız. Beni karşınıza almayacaktınız. Şimdi bittiniz. <laughs> Bu arada çok hızlı bir giriş yaptım. <laughs> Çok iyi. Ofansif mizahımı yine konuşturuyorum bu videoda da. Sevdim. Sevdim bunu. Like that. I like that. Yeah. It's my type.
A rich nigga, eight figure, that's my type.
<laughs> Ay, bu benim tarzım, bu benim tipim. Neyse. Şimdi gelelim konuya. Ama konuya geçmeden önce ufak bir ricam var. İlk defa karşınıza çıktıysam kanalıma abone olursanız, bu videomu beğenirseniz ve maddi gücünüz de varsa arkadaşlar, aranızda bir holding çocuğu varsa <laughs> veya durumu iyi olan arkadaşlarımız varsa, katıl üyesi olursa çok çok sevinirim. Buna ihtiyacım var efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Ve evet, şimdi gelelim Manifest Esin'e ne olmuş? Ne olmuş mu? Ne olmadı ki? Kızın içinden geçtiler. Ve asla değiştiremeyeceği hani dış görünüşü yüzünden. Bu nasıl bir basitlik ya? Bu nasıl bir iğrençlik? Hepsini konuşacağız. Kızın da zaten bir açıklaması var. Psikolojisini bozmuşlar. Çok üzmüşler kızı, hırpalamışlar. Öncesinde gelin videoyu bir izleyelim.
E, bunu gördüğüm gibi cevaplamak istedim. Öncelikle e, okumuyorum, bakmıyorum gibi bir şey yok. Görüyorum. Çünkü ben de bir Gen Z insanı olarak tabii ki görüyorum. Okuyorum ve hatta üzülüyorum. Bazen ağlıyorum. Kırılıyorum. E, kendimle alakalı sorguladığım şeyler oluyor. Ama e, zaten üzülmek de, sinirlenmek de, kırılmak da çok insani duygular. E, insanlar beni beğenmeyebilirler, beğenebilirler. Ben sadece kendimi geliştirmeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum, empati kurmaya çalışıyorum ve psikoloğa gidiyorum <laughs> düzenli olarak. Ee, gerçekten etkileniyorum, yalan söylemeyeceğim. Bunu çok samimi bir yerden söylüyorum ama bu tabii ki hani atlatamayacağım bir şey olmadığını düşündüğüm için de yapacak bir şey yok.
Yazık. Çok üzüldüm. Şu kıza yapılmaz abi. Bu kadar ince fikirli, bu kadar böyle işte empati kuruyorum yine de takmamaya çalışıyorum kafaya diyen bir insana bu yapılmaz. Bel altı vurmaktır bu. Ayıptır, günahtır. Hiç tarzım olmayan şeyler bunlar. Gerçekten irite oldum görünce. Çok ileri gitmişler. Çok fazla ileri gitmişler. Ben de birkaç tanesini gördüm. Ki çoğu yani ben bu videoyu yapana kadar, görene kadar hani o mes- neler yazmışlar, neler yapmışlardır da silmişlerdir çoğu çakal. Ama elimden kaçamayanlar da oldu. Bunları da burada tek tek masaya yatırıp inceleyeceğiz. Tek tek bu leş insanların içinden geçeceğiz. Evet, manifesti ben de zamanında eleştirdim. Fikirlerimi, olumsuz görüşlerimi belirttim. Bunu Mukbang videosunda da söyledim. Ben manifestten dolayı çok linç yedim. Düşünün, benim de psikolojim bozulabilirdi. Benim ne annem kaldı hakaret etmedikleri, küfür etmedikleri. Manifestin küçük yaştaki dinleyicileri bunlar. Ben biliyorum. O fake hesapların takma adların arkasına sığınıp abileri yaşındaki bana neler ettiler ya. Benim psikolojim çelik gibi, sinirlerim var. Ben iyi dayandım. Ha, ama bu kız şu anda dayanamadı diye ona da yüklenmiyorum. Herkesin bünyesi farklı. Ama bu yola çıkarken, ünlü olurken de bunlar bunu düşünecekti. Çünkü sizi sevenler olduğu kadar, ben bunu bir kez daha söylemiştim. Size karşı gelen, eleştirenler de olacak. Eğer bu mentaliteyle, bu bilinçle çıkmazsanız yola çok hırpalanırsınız demiştim. Ki olan da olmuş yani. Kızın gerçekten psikolojisi bozulmuş. Dış görünüşüyle ilgili konuşmuşlar.
Ben burada asla Manifest'in üyelerinin ne dış görünüşüyle ne kıyafetleriyle ilgili konuştum. Ben sadece dans performansları yetersiz dedim. Yani birbirleriyle senkron sorunları oluyor dedim. Sürekli dans ediyorlar. Vokal performans eksikliği var grupta dedim ki canlı söyleyemiyorlar. Söyledikleri canlı performanslarda da koymuştum bir videoma. İnanılmaz detone oluyorlar. Yani ben bunları eleştirdim. İşte Mina Solak'ın tweetleri çıktı, ifşası oldu ki birçok şey oldu arkadaşlar. Birçok hataları da oldu. Ben bunlardan bahsettim diye, doğruları söyledim diye ben saldırıyor oldum, ben kötü oldum, ben tükaka oldum. Anneme, babama bana hakaret ettiler, küfürler ettiler, tehditler aldım, aldım. Ben hepsini sildim, geçtim. Benim de psikolojim bozulabilirdi, bozulmadı. Hani herkesin ruh sağlığı, psikolojisi bir değil. Ama daha güçlü olmaları gerekiyor. Bu daha başlangıç. Ofansif mizah yapan bir kanalım. Yapılan yanlışları değerlendirdim. Yorumlarımı kişisel söyledim. Bu kadar. Ama bu yapılan şu anda başka bir şey. Bu yapılan hele bir de yani kitlesel bir şekilde, toplu bir şekilde örgütlenilmiş bence bu. Bu başka bir şey arkadaşlar, evet. Yani bu yapılan şu anda kıza haksızlık ve adaletsizlik. Bir insanın, ben burada ne kadar ofansif mizah da yapsam hani etnik kökenine dikkat ederim yapmamaya. Cinsel yönelimine dikkat ederim yapmamaya. Bu benim inisiyatifim. Ben böyle düşünüyorum. Veya elinde olmadığı, değiştiremeyeceği fiziksel şartlarını, dış görünüşünü, boyunu, yüzünü, kaşını, gözünü eleştirmem elimden geldiğince. Yani bu benim inisiyatifim dediğim gibi. Ha, bunu eleştiren insanlar da, ofansif mizah yapanlar da olabilir. Ben yapmama taraftarıyım. Buna dikkat ederim ben. Öyle. Ama herkes böyle değil. Ki bu insanların yaptığı da ofansif mizah değil. İğrençlik, basitlik diz boyu. Kızı gerçekten kimlere benzetmişler, neye benzetmişler, yazık günah ya. Ki kız bir de çıkmış, medeni bir şekilde açıklama da yapmış. İşte ben görmüyor değilim, ben de görüyorum. Psikolojim bozuluyor. Kendimi kötü hissediyorum ama empati de kuruyorum. Çok da kötüye yormuyorum bana yaptıklarını diyor. Kız aslında ne kadar ince fikirli. Aferin dedim o videosunu görünce. Evet, bir star zaten böyle olmalı. Michael Jackson'ın dış görünüşüyle ne kadar alay ettiler biliyor musunuz siz? Yok burnu düşüyor da ondan maske takıyor bilmem ne diye. <laughs> Zamanında neler yaptılar adama ya. Hatta buraya bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde Kazıklı Maria ablam. Öz ablam benim biliyorsunuz. Parantez içinde ünlem. <laughs> Hani onun da mesela alnı geniştir biraz. Tamam, o da rahatsız oluyor ama gidip de dava etmiyor mesela kimseyi. Ben burada bunu kastediyorum yani. Evet, tabii ki de kızın psikolojisi bozulmuş, üzülüyor olabilir ama biraz da mentalinin güçlü olması lazımdı. Çünkü o, onun gibi bir sürü insan var abi. Söyledim, Michael Jackson, Rihanna veya Britney Spears abi. Paparazziler zamanında kadının içinden geçti ya. Psikolojisi bozuldu kadının da. Tıpkı şu anda Esin Bahat'ın da dediği gibi. Ama gidip de her birine dava açmadı, uğraşmadı yani. Kastettiğim bu benim. Biraz daha güçlü olmalıydı Esin bu konuda. Yani eğer bir star olacaksınız, sanatçı olacaksınız arkadaşlar, bunun öncesinde mentalinizi size evet alkışlayan, seven insanlar olabileceği gibi sevmeyen insanların da olabileceğini bilip bu kabulle işe başlamanız gerekir. Ben kıçı kırık bir YouTuber parçasıyım. iki bin takipçili bir kanal sahibiyim ki bana Manifest'in, yine söylüyorum, fanları, toksit fanları yüzünden neler edildi. Ben ne hakaretler ne küfürler işittim. Benim psikolojim bozulmadı. Anlatabildim mi? O zaman ben de toplasaydım abi, silmeseydim hiçbirinin mesajını, küfürünü, hakaretini, tehdidini. Ben de toplasaydım, ben de dava açsaydım. Öyle olabilir mi? Öyle olmaz o. Koşulla, bir kabulle zaten bu işe giriyorsun. Ben bu işe girerken doğruyu hazmedemeyen yanlış insanların olacağını biliyordum. Bu kabulle bu işe başladım. Bu kızların da bu kabulle işe başlaması lazımdı. Biraz daha güçlü olmaları gerekiyordu. Kesinlikle yine de arkasındayım Esin'in. Bunu söyleyeyim. Bu şu anda bana da organik bir süreç gibi gelmiyor. Hani bir kişi yapar, iki kişi mizah yapar, dozunda yapar o da. Ama bu fazla, aşırı ve çok fazla kişi tarafından aynı anda düğmeye basılıp yapılan bir şey olduğu için bu bana da hani normal gelmiyor yani. Ve ben kesinlikle Esin'in arkasındayım bu konuda. Bir feminist abisi olarak burada çıktım bakın, onu savunuyorum. Size çok eleştiri gelecek abi. Elbette ki küfür, kadın düşmanlığı, tehdidi gibi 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 iğrenç şeyler tabii ki de alırsanız bakın şundan yine emin olun. Siz beni kötü zannediyorsunuz ama ben doğru neyse onu söylüyorum. Yine emin olun ki burada sizi ben savunacağım. Ben geçtiğimiz günlerde Jirox isimli bir yayıncı öldü. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Sırf yayınına devam etti diye bir kız tehdidi gitti. Tecavüz tehdidi gitti. Hakaretler, küfürler edildi. Ben çıktım burada. Erkek bir feminist olarak ben çıktım, savundum o kıza. Ve o kız benim videoma geldi. Teşekkür ederim konuşman için dedi. Aynı duruma düştüğünüz ilk anda korkmayın arkadaşlar. Yine ben burada çıkacağım. Sizi burada feminist bir abiniz olarak ben savunacağım. Bundan emin olun. Benim buradaki eleştirim yapıcı bir eleştiri bu arada bu. Çünkü hayatı boyunca karşısında her zaman böyle insanlar çıkacak. Şu anda yaptığı işi bıraksa bile, grup dağılsa bile başka bir yere işe başladığında, başka bir şey, başka bir yerde birileriyle olduğunda yine bir şeyler olacak ve bu kadar etkilenmemesi gerekiyor insanların her söylediğinden. Güçlü bir psikolojiye, güçlü bir bilince, kendini savunmaya, dış kabuk geliştirmeye yardımcı olsun diye ben bunları söylüyorum. Yapıcı bir eleştiridir bu söylediğim benim. Böyle alırsa çok iyi olur. Çünkü gerçekten kötülüğünü istemiyorum. Ben de üzüldüm yani düştüğü duruma. Kimse, hiçbir kadın üzülsün, dış görünüşüyle yargılansın, zorbalansın ben istemem. Ben bully'liğe zaten karşı bir insanım. Body shaming'e karşı bir insanım. Sadece söylediğim şey maksadımı aşmadan hani biraz daha güçlü olması gerekiyor iradelerinin bu insanların. Onu kastettim. Bu eklemeyi de yapayım dedim arkadaşlar. Şimdi devam edebilirsiniz. Ki ben eski bir Jackson fanıyım. Ben de mesela kesinlikle Michael'ın o çocuklara bu tarz girişimlerde bulunduğunu düşünüyorum. Ondan beridir ben, ben de bir fanım. Fandım. Michael Jackson'a hiçbir zaman o konularda savunmam. Yetenekli bir adam mıydı? Pop'u inşa eden adamdı. Bugünkü pop'u bildiğimiz temellerini atan adamdı. Dans işini başka bir seviyeye çıkartan adamdı. Ve bugün hala oraya erişebilen yok ve olmayacak da, gitti yani. O başka bir şey. Öteki yaptığı iğrençlik başka bir şey. Onu hani kesinlikle kabul etmiyorum. Hiçbir zaman da savunmadım, savunmuyorum da. Ki ben fanı olduğum halde yanlışını görüp tepkimi koydum.
Tepkimi koydum, savunmam. Hatta bu Manifest Mina olayında en çok buna kızmıştım. Arkadaşlar bu Mina'nın yaptığı doğru değil. Bu bunlar iğrenç tweetler. Bunlar kötü dedim. Bana
Ah, Mina'ya bir şey diyemezsin o anne, tamam mı anne? Defol buradan. Lütfen öl.
Filan yazdı. Abi ne oluyor? <laughs> Yani bana öl diyenler oldu, her hakareti yapanlar oldu, her tehdidi yapanlar oldu. Neler oldu neler. Ben var ya çok güçlüyüm. Vallahi çok güçlü. Ben aslanım.
Aslanım be. Vallahi.
<laughs> Seda ablamın bu sözü benim mottom oldu. Ben aslanım be. Vallahi. Benimle başa çıkamadılar. Çıkamadılar abi. Ben bugün buradayım. Onlar bana böyle yaptı diye ben bu kızlara da kin beslemedim. Hiçbir zaman da beslemem. E, Toksit fanlarının sorumluluğu niye onların üzerine yıkılsın ki? Ben bugün geldim, bugün onları savunacağım. Esin'i savunacağım. Küfür, hakaret etmediği sürece yapılan eleştiriyi de kaldırırım. Mizahı da kaldırırım. Ben öyle bir adamım. Güçlüyüm ben. Ben gerçekten güçlüyüm. Ayıptır, günahtır. Bakın samimi söylüyorum. Ayıptır, günahtır. Yani şimdi bu, bu buna yapılır mı? Bu kıza yapılır mı? Ne kadar hanımefendi? Bizim toplumumuzda özellikle gerçekten psikoloğa gidip de tedavi olması gereken insanlar olmuyor. Genellikle travmatik olaylar yaşamış masum insanlar psikologların kapısında sürünüyor. Aslında sorunu kökten çözmek için öyle problematik insanları alıp yatıracaksın. Onların psikolojisini düzelteceksin önce. Önce onlar bir düzelecek ki bu insanlar böyle yıpranmasın, yazık günah. Ama yok. Hiçbir zaman da böyle olmadı. Bu da böyle olmayacak işte. Manifest grubu beni izliyor. Ben bunu biliyorum. <laughs> Beni stalkluyorlar. O yüzden buradan Esin'e veya arkadaşlarından birisi vardır veya bilemiyorum, I don't know, biri, biri iletir yani. Esin'e ne kadar üzüldüğümü ve yanında olduğumu bildirin. Ben senin yanındayım. Sen güzel bir kızsın. Üniversite zamanından bir arkadaşın da gelip benim videolarıma yorum yazdı. Seninle de ayrı bir bağım var bu yüzden Esin. Sen benim o grup içerisinde problematik görmediğim iki üç insandan birisin. Bunu da söyleyeyim. Hadi birini daha söyleyeyim. Biri de Hilal. Hilal denen bir kız var. Onun da bak mesela öyle skandalı, ifşası, draması çıkmadı. Hani Esin ve Hilal benim için ayrı bir yerde. Onlar problematik değil benim gözümde. Böyle olaylara girmediler çünkü zamanında. Hadi gelmişken, konu buralara gelmişken şu mesajlardan bir başlayalım. Ah, birini koydum. Manifest Esin yazmış, yıldız koymuş. Senin yıldızına tüküreyim ben. Siz. Ayıp değil mi bu yaptığın? Utanmıyor musunuz abi? Ama şimdi geldim ben konuşacağım. Medeni bir şekilde çizgilerine dikkat ederek ben konuşurum, ben eleştiririm zaten. Bu, bu ne ya? Bu ne abi? Manifest Esin yazmış. Orada bir adam var işte, siz anladınız. Kafasının şeklinden yani şey yapıyor. Alay ediyor yani. Gerçekten çiğ. Bu çok çiğdi. Bu çok sinirimi bozdu. Biri daha var. Gönder gelsin diğerini.
Hadi gönder abi gönder.
Gönder abi. Ah. Ah, biri daha var bak. Bak bunlar bir de silmemiş ha. Silenleri saymıyorum. Silenler var ya neler yapmıştır. Ne iğrençlikler yapmıştır. Bu ne ya? <laughs> Yani <laughs> Bu ne? Bu ne a**ına koyayım ya? Ben artık bir şey demek istemiyorum. Çok saçma. Neyi neye benzetiyorlar? Neyi nereye çekiyorlar? Ne yapıyorlar? Göster lan yüzünü. Göster ulan yüzünü. Hadi göster. Hadi. Madem manifest Esin o kadar çirkin geliyor sana. O kadar kafası anormal büyük geliyor. Kendini göster ulan. Göster ulan kendini. Koy ulan masaya resmini. <laughs> Bak birini daha getireyim. Bu da işin gırgırında. Bu yeni mesela. Dava olayı ile ilgili. Manifest Esin depresyona girmiş. Sabah akşam ağlıyormuş. Cıstak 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 oynayan bir şey koymuş böyle. Bir adam koymuş Galatasaraylı. Yani kızın depresyona girmesine, sabah akşam ağlamasına okey olduğu gibi bir de bununla eğleniyor yani. Şunun toksikliğine bakar mısınız? Puh, senin kalıbına utanmaz. Oraya koyduğu adam da mesela bundan haberi yoktur. Görselinin böyle şeylere ait edildiğinden. Yazık günah yani, adamın da resmini oradan kaldır. Zekalı. Bu, bu bence kesinlikle toplu bir şey bu. Bu normal bir şey değil. Bir anda bu kadar ki insanın kitlesel olarak birisiyle uğraşması bu normal bir şey değil artık arkadaşlar. Manifest haklı. Bunun arkasında başka bir şey var. Bu kadar böyle uğraşılması bir insanla ı, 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 normal değil. Ben öyle hissediyorum. Manifeste boş durmamış. Esin'in bu açıklamasından sonra ben de zaten bununla haberim oldu. Dava açmışlar. Bilgileri toplamışlar şu anda. Kesinlikle bu çocuklar da bu arada on üç on dört yaşında ergen tayfa işte bu insel tayfa. Bu anne babalara acıyorum. Yazık, çocukların hatasını bu insanlar çekiyor. Yani birisi depresyona girdi, sabah akşam ağlıyor yazıp da hani gülüp eğlenilen bir adamın resmini koymak senin ne kadar düşük, çiğ, bayağı, basit olduğunu gösteriyor. Basitsin abi. Sen basitsin. O kızın da tırnağı olamazsın. Bu kadar da eminim senin tipinin neye benzediğine. <laughs> Sen o kadar özgüvensizsin ki başka insanları ezerek kendini bir şey zannetmeye çalışıyorsun. Yazık. Yazık, git önce dön bir aynaya bak. Bu tayfa bana da gelir.
Aa, sen de öylesin. Yüzünü göstermiyorsun. Nickname'inin arkasında saklanıyorsun. Sen de bizim gibisin.
Diyebilirler, asla onlar gibi değilim bu arada. Oğlum ayağınızı denk alın. <laughs> Benim dış görünüşüm beni ilgilendirir. Kendimden de gayet memnunum ki hoş bir çehrem olduğu da söylenir. Öyle özgüvensiz bir insan da değilim. Ben burada başka bir şey düşünüyorum. Başka bir şey yapıyorum abi. Sen bir kere oradan beni vuramazsın. Ha, yüzümü de göstereceğim zaman gelecek. O zaman da görürsün kodumun veledi. Kim neymiş, kim nasıl görünüyormuş, kim ne yapıyormuş. Ki bu arada dünyanın en yakışıklı veya dünyanın en güzel kadını bile olsanız başka bir insanın dış görünüşüyle, kilosuyla body shaming yapamazsınız. Yüzünü eleştiremezsiniz. Senin gözünün üstünde kaşın var, kaşın üstünde saçın var diyemezsiniz. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Sizi bir saygıya davet ediyorum.
In the mirror, I'm doing my dance. Ain't packing, I Nobody's pants. He a rapper but don't got a chance.
Duymuyorsanız bile saygı göstermek zorundasınız. Saygı görmek istiyorsanız, ben bunu Mine İfşa videosunda da söylemiştim bu sözü. Hiç unutmuyorum. Saygı görmek istiyorsanız abi saygı da göstereceksiniz. İçten bir şekilde saygı duymazsın. O beni bağlamaz ama saygı göstereceksin. Ki bu arada kız da gayet de güzel. Herkes şeye benzetmiş, Rihanna'ya. Evet, Rihanna'nın da alnı geniştir. Onun da abi ne, ne Rihanna'ya neler yaptılar ya. Alnını şoplayıp daha da genişlettiler. Kadın da neler yaptılar. Rihanna çıkıp da dava açtı mı? Açmadı. Umurunda bile değil ki kadının. Umurunda bile değil. Esin'den de ben bunu beklerdim. Umursamayacaktı abi. Sen artık starsın. Sahnedesin sen. Aşağıdakilerle niye ilgileniyorsun ki? Bak ben bile bir yıldır şurada podcast kanalıyım. iki bin takipçili bir kanalım. Ben bile bak senin, sizin, o çocuk kitleniz bana neler yaptı? Neler dedi? Benim psikolojim bozulmadı. Ben, ben star falan değilim ha. Biraz güçlü ol abicim, yani benden küçüksün diye biliyorum. Lütfen. Umarım hani bu süreci en iyi şekilde atlatırsın ve bundan sonraki hayatında, yaşamında daha güçlü olursun. İnsanların seni bu kadar demoralize etmesine izin vermezsin. Daha sağlam bir dış kabuğun olur. Dış kabuk. Ben ona öyle diyorum. Kabuk bağladım ben. Bana neler diyorlar umurumda bile değil. <laughs> Uyuştum.
Artık canım yanmıyor. Uyuştum.
<laughs> Ama bu demek değildir ki birisinin dış görünüşüyle alay edildiğinde ben susup oturacağım. Hayır. Hayır. Kimse buna cüret edemez. Not on my watch koyayım. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Sohbete doyum olmaz. Başka podcastlerde, dramalarda veya incelemelerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hep mutlu kalın ve kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Hoşça kalın.